Evet, Always Ready takımının kaptanı Samet Çalayran'la beraberiz. Gerçekten çok güzel bir maçtı, tempolu maçtı. İlk yarı sıfır sıfır bitti hatta. Gol sesi çıkmadı. Ama e, sessizliği sen bozdun. Ondan sonra ayağını sürterek gittin herhalde. <laughs> Maçta yedi gol oldu. dört üç kazanmayı bildiniz güzel bir oyunla, güzel gollerle. E, neler söyleyeceksin?
Bugün e, özellikle ilk yarıda iki takımın çok böyle kıyasıya mücadelesi vardı. Net pozisyonlar vardı. Tabii ikinci yarı daha net pozisyonlar vardı ama ilk yarı iki takım da çok kapalı oynadı. Daha kontrollü başlamayı tercih ettik. Çünkü e, uzun süredir e, yani iyi olmayan bir form grafiğimiz vardı. Bugün onu bitirmenin psikolojisiyle sahaya daha kontrollü çıktık. İlk yarıda o yüzden dolayı ortada bir oyun oldu. Yine e, ileride kaçırdığımız gollerden kaynaklı ikinci yarı kalemize goller gördük.
Çok da kaçırdınız, evet.
Çok da kaçırdık. Ben de kaçırdım. Takım arkadaşım da kaçırdı. Direkler izin vermedi bilhassa. O tür pozisyonlarımız oldu.
Aynen, şanssızlık da vardı.
Fakat e, kilidi açan takımın maçı kazanabileceği bir maçtı. Öyle bir maç oldu. Kilidi açtım bugün. Uzun süredir gol orucumu da bozdum. Normalde mevki olarak ileride oynamıyorum ama bugün gelemeyen arkadaşımızın yerine elimden gelen mücadeleyi ileri hattına vermeye çalıştım. Güzel top yaptık. Ee, özellikle bugün Enes'in çok klas bir golü vardı.
Evet.
Gerçekten e, bizi şevklendirdi diyebiliriz.
Haftanın gollerine aday bir gol. Kesinlikle.
E, koparamadık maçı. Aslında rahat koparmamız gerekiyordu. Fakat iki takım da dirençli olunca bu skorun normal olduğunu düşünüyorum. Bu galibiyeti e, dört maç oldu. Buradan çok sevdiğim kız arkadaşım Gamze'ye armağan ediyorum. Hem golümü, golüm ona gelsin hem galibiyet ona gelsin. Aramızda mesafeler var. Belli mesafede uzaklıktayız ama yine de kalplerimiz bir. Maçı izleyebilmiş olduğunu düşünüyorum. Bu galibiyet ve golümü ona armağan ediyorum. Oradan tüm rakip ailesinden onu çok sevdiğimi söylüyorum.
Yarın da bu röportajı izleyip inşallah mesajını alır.
Kesinlikle alacağına eminim. Çünkü e, onu en ufak mutlu edebilecek şeylerden ben de çok mutlu oluyorum. Tokası uğur tokası ol diyorum. Çok teşekkür ederim size. Elinize kolunuza sağlık.
Biz de sizi tebrik ediyoruz. Başarılarınız daim olsun kaptan.